Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem tadı hem de görüntüsü muhteşem kadayıflı muhallebi hazırlayacağız. Buyurun yapımına geçelim. Derin bir tenceremizin içerisine 1 litre sütümüzü, 3 yemek kaşığı unu, 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday nişastası fark etmez, 1 su bardağı toz şekerimizi alalım. Bütün malzemelerimiz eriyene kadar güzelce karıştıralım. 1 litre süt 5 su bardağına tekabül ediyor. Ben günlük sütle hazırladım. Sizler dilerseniz paket sütle de hazırlayabilirsiniz. Ama günlük sütle hazırlarsanız muhallebiniz daha da lezzetli olacaktır. Malzemelerimizin hepsini iyice karıştırdıktan sonra ocağımıza alalım ve muhallebimiz koyu bir kıvam alana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Muhakkak sürekli karıştırmamız gerekiyor. Eğer karıştırma işlemini bırakırsanız tencerenizin dibi tutar ve muhallebinizde topaklanmalar olur. Muhallebim güzelce kaynadı ve koyu bir kıvam aldı. Daha sonra ocağımın altını kapattım. İçerisine bir paket şekerli vanilin ekledim. İyice karıştırdım. Daha sonra üzerini bir streç filmle kapatıp bir kenarda soğumaya bıraktım. Eğer elinizde streç film yoksa aynı şekilde bir buzdolabı poşetiyle de muhallebinizin üstünü kapatabilirsiniz. Muhakkak muhallebimizin üstünü kapatalım. Aksi takdirde üstünde kabuklanmalar olacaktır. Bir tavamızın içerisine 200 gram kadayıfımızı alalım ve ince ince didikleyelim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kadayıfımızı güzelce didikledikten sonra tavamızı ocağımıza alalım ve sürekli karıştırarak kavuralım. Kadayıfımızın rengi hafifçe döndükten sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim ve tereyağımız eriyene kadar karıştırarak kavurmaya devam edelim. Daha sonra içerisine bir su bardağından bir parmak eksik çekilmiş ceviz, 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. Arkadaşlar ben ilk etapta 2 yemek kaşığı toz şeker ekledim. Daha sonra tadına baktım ve şekeri bana az geldi. 1 yemek kaşığı daha ekledim. Eğer sizler az şekerli seviyorsanız 2 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Kadayıfımızı iyice kavurduktan sonra ocaktan alalım ve ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. Eğer karıştırma işlemini yapmazsak kadayıfımız soğurken birbirine yapışacaktır.
Soğumuş olan muhallebimizin üzerindeki streç filmi alalım. İçerisine bir paket krema ekleyelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçirelim. Bu tatlıyı mutlaka yapın derim. Hem çok lezzetli hem de çok hafif bir tadı var. Sizlere önerim, bu tatlıyı yaptığınız gün hemen tüketin. Eğer ertesi güne kalırsa üzerindeki kadayıf çıtırlığını kaybediyor. Muhallebimizi blenderdan geçirdikten sonra kavurmuş olduğumuz kadayıfımızdan bir yemek kaşığı kuplarımızın taban kısmına dolduralım. Daha sonra üzerine 2 kepçe muhallebimizden dökelim. Benim kepçem küçük olduğu için 2 kepçe döktüm. Eğer siz büyük kepçeyle dolduracaksanız bir kepçe yeterli gelecektir. Malzeme listesini ve bardak ölçülerini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Muhallebimizin üzerine tekrar kavurmuş olduğumuz kadayıfımızdan dökelim. Kadayıflarımızın üzerine tekrar muhallebimizden dökelim ve daha sonra üzerine kavurmuş olduğumuz kadayıflarımızdan tekrar ekleyelim. Kuplarımız dolana kadar bu işlemi tekrarlayalım. Kuplarımızın içerisine toplam 3 sıra kadayıf, 3 sıra muhallebimizden doldurduk. Sonuncu kata da kadayıfımızı ekledikten sonra kaşığımızla hafifçe üzerine bastıralım. Diğer kuplarımın taban kısmına da kavurmuş olduğum kadayıflarımdan döktüm. Üzerine muhallebimi ekledim. Benim kızım bisküvülü sevdiği için şöyle orta kısmına rondodan geçirmiş olduğum bisküvilerimden ekledim. Sizler de dilerseniz bu şekilde bisküviyle de hazırlayabilirsiniz. Bütün kuplarımı doldurduktan sonra son olarak üzerine antep fıstığıyla süsledim ve 1 saat buzdolabında beklettim. Sizler dilerseniz üzerini çilek ya da muzla da süsleyebilirsiniz.
Ve kadayıflı muhallebimizin son hali. 1 saat buzdolabında beklettikten sonra sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzeti var. Dilerseniz 5 çayı saatleriniz için ya da davet sofralarınız için de hazırlayabileceğiniz pratik bir lezzet. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Güzel desteklerinizi eksik etmeyin.